Maça hızlı başladık aslında. İkinci yarı bayağı boşladık. Defansta geride bayağı boşluk oldu.
Kale senin mi kale?
Rakip de zaten hızlı bir takım. Kondisyon yüksek herhalde. Ligin ilk maçıydı.
İlk maçın günahı olmaz.
İlk maçı aynen <laughs> böyle başladı. Bakalım artık hayırlısı.
Peki, tebrik ediyorum.
Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Önümüzdeki maçlar için başarılar diliyorum Yasin. Evet, kaptan son sözü söyledin, golünü attın ve sonunda Güneş Tekstil iki bin yirmi iki sezonunda ilk galibiyetine kavuştu.
Sağ ol.
Neler söylemek istersin?
Vallahi öncelikle takımımı ve karşı takımı tebrik ediyorum. Güzel mücadele. Yani biz e, buraya bu mücadeleyi yakalamak için çok çabaladık. Yani bayağı bir uğraştık. Kondisyonu yakalamak için üst maçlar yaptık. Hazırlık maçları yaptık. Yani sonunda yavaş yavaş oturuyor. Geçen hafta yenildik. Fakat e, yenilgiden çok takımın mücadelesi çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Bugün galibiyet almak istiyorduk. Yeni sezona galibiyetle başlamak istiyorduk. Umudumuzu yakaladık. Galibiyetimizi aldık. İnşallah daha iyi yerlere varacağız. Buradan tekrar takımımı ve karşı takımı tebrik ediyorum. Lig uzun maraton, bekleyip göreceğiz.
Peki, biz de sizi tebrik ediyoruz. Önümüzdeki maçlar için başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.